Fakat şimdi tüketici hakem heyetine başvurulmasında kanuni olarak parasal sınırlar vardır. Örnek verirsek mesela 5600 TL'nin altında ise bizim zararımız, bir tüketicinin zararı ilçe tüketici hakem heyetine başvurur. Eğer 5650 TL ile 8480 TL arasında ise büyükşehir statüsünde olan illerde il tüketici hakem heyetine başvurur. Yani bu tür parasal sınırlar vardır. Eğer tüketicinin mağdur olduğu bedel daha fazla ise 10.000, 20.000 ise tüketici mahkemelerine başvurur. Yani burada önemli olan kıstas parasal sınırlardır. Evet. Ama tüketici doğrudan da tüketici mahkemelerine başvurabilir. Tüketici mahkemeleri özel kanunla kurulmuş, düzenlenmiş mahkemelerdir. Burada karşımızda bir hakim vardır. Doğrudan bizim bir hakimle, mahkemeyle muhatap olmamız söz konusudur. Ama tüketici hakem heyetlerinde bir duruşma yoktur. Taraf tüketici dilekçeyle başvurur. Bir dosya üzerinden inceleme vardır. Ve çok kısa süre içerisinde sonuç alınabilen mercilerdir.